Arkadaşlar, Five Nights at Freddy'nin yeni bir gizem videosuyla karşınızdayım. Ancak Five Nights at Freddy hakkında ne biliyorsunuz? Biliyor musunuz? Bence bilmiyorsunuz. Five Nights at Freddy arkadaşlar, Scott Cawthon tarafından geliştirilen bir oyun. Aslında Scott Cawthon önceleri dost canlısı oyunlar da yapıyordu. Ancak yorumlarda kalbi çok kırılmıştı. Yani yorumlarda bazı kişiler demişti ki abi işte buradaki kişiler bazı animatörlüklere benzediği için korkunç görünüyorlar demişlerdi. Ee, Scott sırf bu yorumlar yüzünden oyun dünyasını bırakmaya bile karar vermişti. Ancak Scott Cawthon bu yorumları kendi avantajına dönüştürmeyi de bildi. Yani Scott Cawthon bunun yerine Five Nights at Freddy dünyaya geldi işte o gün. Ancak Five Nights at Freddy'de o kadar gizem saklı ki şu an neredeyse hiçbirini bilmiyoruz. Ancak Five Nights at Freddy oyunu emin olun çok fazla gizeme sahip. Mesela gizemlerden bir tanesi. beş tane çocuğun kaybolduğunu biliyoruz. Ancak bu beş tane çocuğu kaçıran animatörlük ya da e, ısıran animatör kim biliyor musunuz? Bence bilmiyoruz. Ancak bildiğim tek şey var. Bence ısıran Foxy'ydi. Çünkü Foxy'nin dişleri bu kadar büyük bir yarayı ifşa edebilirdi. Ya da kurbanın izini de bırakabilirdi. Ancak kurban ısırıldıktan sonra öldü ve bir daha da o kurbandan haber alınamadı. Peki bu birinci oyunda, şimdi karşımda ikinci oyun açık. Ancak birinci oyunda kahramanlarımız kimdi? Söyleyeyim. Chica, Bonnie, Foxy ve Freddy. Bunlara ek olarak bir de Golden Freddy var. Peki bu arkadaşı sormak istiyorum. Neden? Neden bu arkadaş bu kadar sessiz ve hareketsiz? Peki şimdi bir de ben bu şeyden yorum... Ben bir de ben hikayeyi kendi açımdan yorumlayayım. Beğeneceğinizi biliyorum. Mekan Chuck E. Cheese. Saat on. Chuck E. Cheese'de bir aile doğum gününü kutlar. Ve ondan sonra oradan ayrılır. beş kişi, oradaki beş kişi lokantayı kapatmak üzere hazırlanırlar. Ancak karanlıkta duran bir kişi daha vardır. Ve bu bir bu, bu kişi içeriye girip ilk önce küçük kalibre silahıyla o oradaki normal salondaki üç kişiyi öldürür. Sonra mutfağa yönelir. Mutfaktakine de ateş ederek sonra yön, e, ofise yönelir. Ve ofiste de adını bildiğim kadarıyla Margaret'a silah doğrultur. Ancak Margaret kapıyı kapatır ancak engelleyememiş olur. Çünkü kapıyı kapatmadan önce zaten vurulmuştu.
Sonra da o adam oradan kaçarak altı yüz doları ve oyun jetonlarını kaçar, e, alıp kaç, kaçamamıştır. Polis olay yerine daha sonra varmasına rağmen bu kişiyi yakalamıştır. Neden mi? Çünkü intihar etmeye çalışmıştır ve bunu da başarıyla tan- yapamadığı için polis bunu yakalamıştır. Peki oyunla ne alakası var bunun? Söyleyeyim. beş tane kurban var değil mi? Öldürdüğüm, öldürülen. Ancak beş tane de robot kostümü var. Tam uyuştu sanki ya. Bence hayır. Çünkü e, sanki birisi ölmemişti. Phone Guy'ın birinci günde verdiği tavsiyeyi hatırlarsak araya ses dosyası koyarım. koyarım. Phone Guy'ın birinci günde verdiği tavsiyesi hatırlarsak ölüyor oyna. Bilirsin işte rahatla kelimesi bence ilginç bir kelime. Çünkü birisi ölmemişti kesin. Yine insanların en çok merak ettiği konu Golden Freddy'ye geçiyoruz. Golden Freddy peki neden bir iç iskeleti yok Golden Freddy'nin? Çünkü bir kişi ölmemi, ölmemediği, ölmediği için Golden Freddy de bunu temsil ediyor sanırım. Ya benim teorim o açıkçası. Ancak şimdi gelelim son teorimize. Son teorimiz. Yani siz güvenlik görevlisi Mike Schmidt, Jamie Friscold, siz bir katilsiniz. Neden mi? Çünkü belki de bin dokuz yüz seksen yedi yılında o kostümü siz giydiniz ve çocukları arka tarafa çekerek öldürdünüz. Ama bu demek olmuyor ki oyunun bütün hikayesi bununla bağdaşıyor. Bu sadece bir teori. Ancak inanmayanlar da çıkabilir. Siz de altta yorumlara teorinizi yazabilir, yazabilirsiniz. Sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler, iyi gizemler.